Hadi bu çok lezzetli ve pratik domates çorbasını yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir domates çorbası yapıyoruz. Malzemelerimize gelecek olursak 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Burada normal domates çorbalarından farklı olarak biber salçası kesinlikle kullanıyoruz. Bu inanılmaz bir lezzet katıyor. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Tuz miktarını siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı silme olarak kullandım ben. 2 adet domates ekliyoruz. 2 yemek kaşığı unumuz var ve sivri biberlerimiz var. Sivri biber burada gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor ve çok farklı bir aroması oluyor. Aroma için kesinlikle kullanmalısınız bunu da. Şimdi ben başlıyorum. Evet, domateslerimizi bu şekilde blenderdan geçirdik. Burada kabuklarıyla kullanmak çok önemli. Kabuklarını kesinlikle soymuyoruz. Çünkü rengi çok daha güzel oluyor. Artık pişirmeye başlayabiliriz. Şimdi ocağımızın altını yüksek ateşte açıyoruz. Ve 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı kullanıyoruz. Öncelikle biberlerimizi kavurmamız gerekiyor. Sonrasında biber salçamız ve domates salçamızı ekliyoruz ve onları da kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor. Sonrasında da hazırladığımız domateslerimizi içine ekliyor olacağız ve tekrar pişireceğiz. Evet, biberlerimizi soteledik. Şimdi salçalarımızı ekliyoruz. Ve bu aşamada tereyağımızı da ekliyoruz. Salçalarımızı kokusu çıkana kadar kavurduk. Şimdi hazırladığımız domatesimizi ekliyoruz. Ve karıştırıp kapağını kapatıp 10 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, domates sosumuz pişti ve hazır. Artık ununu ekliyoruz. Ve baharatlarını ekliyoruz.
Evet, unla birlikte biraz karıştırdıktan sonra suyunu eklemeye başlayabiliriz. Tam 600 milim su ekliyorum. Sıcak su olması önemli. Bu şekilde bir kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp bir 10 dakika daha kıvam alıp pişmesi için bekliyoruz. Sonrasında blenderdan geçiriyor olacağız. Ve çorbamız kaynama noktasına geldi. Çok güzel kıvam aldı. Artık blenderdan geçirip servis edebiliriz. Ve çorbamızı blenderdan geçirdik. Gerçekten kıvamı harika oldu. Şu şekilde de gösterelim. Bakın. Tam olması gerektiği gibi. Ve domates çorbamız hazır. Artık servis edebiliriz. Gerçekten çok ama çok lezzetli oldular. Şimdi rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz ve karıştırıp afiyetle yiyebiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.